Seviyorum.
Al yine videoyu başlattım. Ne istiyorsunuz yani? Oynayamamamı mı istiyorsunuz?
La mal mısınız?
A, ne oldu?
Oğlum ne güzel lobiydi, ne yaptın?
Kim çıktı? Ben bir şey yapmadım.
Kubilay çıktı.
Ben bir şey yapmadım oğlum, yalan söyleme.
Kürtüler çıkmış.
Bir dakika. Hayır, gerçi bir dakika aynı lobiye attı.
Ne Kaan?
Tamam. Tamam tamam aynı lobiye attı.
Kaan yaptı bu arada, ben yapmadım.
Yalan söyleme senin ananı avradını.
Oğlum ben bir şey yapmadım. Bir şeye basmadım ben. Allah Allah.
Allah'ın belası.
Ben saniyesinde Skyblock'a dönerim dayı.
Bir şey yap
Kubilay.
Kubilay hızlı ol Kubilay. Çabuk demir at bana, demir at bana.
<unintelligible> Bir şey yok.
Çabuk gitmemiz lazım.
E, ben ne yapacağım lan?
Tek tek attı geri zekalı, geri zekalı tek tek attı.
Oğlum hepsini atmak istemiyorum. Allah Allah.
Gel çabuk gidiyoruz, çabuk gidiyoruz. Gelsene.
Keşke ben blok almasaydım. Ben niye blok aldım?
Oğlum sen blok alıp ne yapacaksın? Boş ver bloğu.
Kıracak bir şeyim yok şu an benim. Neyse saldırırız.
Tamam bende şey var, pickaxe var da. Gel çabuk gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk. Tamam tamam ben iki pickaxe almışım.
Tamam o zaman ben tutacağım, sen şey yaparsın.
Neredeler? Ha gelmişler.
Yok. Altın elma yedim önden ben attım.
Aa senin bloğun yok. Ha varmış. İyi. Gel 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 gel. E, şunu atalım. Ya.
A, sen nasıl düştün lan?
O lan. Düşmedim kanka. Tam atmıştım. Blok clutch yapmıştım.
Ben alamadım. Aferin Kup.
Oğlum gerizekalı ilk ölen sen de nasıl alamadın?
Seni bekliyordum, bir anda daldın.
Sence ne yapmamı bekliyorsun doğduğunda?
<chuckles> Ben onu Dur, dur, bekle, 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 bekle.
Gel çabuk tekrar gidiyoruz.
Bekle.
Geldi geldi. Tamam aldık aldık. Hadi gel çabuk gidiyoruz.
Dur, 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 dur.
Çabuk çabuk.
Dur. Dur tamam, altın elma yedim.
Kanka sarılar.
Gel.
Sarılar ne yapıyor anlamadım.
Arkandayım, tam arkandayım, tam arkandayım.
Kürtülay'dan tam destek. Sıfır destek.
Oha! Oha! O nasıl
Senin amına koyayım Kubilay senin. Güvenemiyorum ki. Heh. Güvenince ölüyoruz.
Oğlum hay oğlum hayvan gibi knockback atıyor ama.
Ya knockback yenilecek pozisyona ki. Hah, bu sefer de aldı ortayı. Oğlum sen bekleme özürlüsü müsün?
<chuckles>
Geliyor, diğeri geliyor. Mavi geliyor.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Değil mi? Kubilay, Sabri Emre Kubilay kaleciyi görecek ha. İzleyelim bakalım ne görecek.
Kürdistan'ı görecek anasını satayım.
<laughs> Mal gibi al işte.
<chuckles> <chuckles> A, bu da öldü.
Kaan da geri zekalı gibi sarılarla uğraşıyor. Geldi adam geldi.
O bet kırılırsa senin...
Gelsin, geleceği varsa göreceği de var. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Helalsiniz beyler. Helal.
Ne demek helal?
İki kişi bir takımı yenemediniz. Ben burada bir takımla savaşa savaşa kazanacağım.
Ulan karşı taraf üç kişi. Adamın mantığa bak.
Ulan bak iki, iki, iki kişi bir bedi kıramadınız. Ben bir bedi kırmaya o kadar çok yaklaştım ki.
E, kırdın mı?
Kaan senin o Kaan, Kaan senin o koca götün sarıyı sinirlendirmese şu an bu kadar zor durumda olmayacağız.
Dayıya bak.
Kanka sürekli kesip kesip duruyorum. Farkında değil misiniz bilmiyorum ama.
Abi beyler s mavi kıracak.
Kırdım kırdım maviyi kırdım. Ah aferin Kubilay. Harbiden bir adamı tutamadım. Harbiden bir adamı tutamadım.
Oğlum adam
Abi sizin yapacağınız işi sikeyim.
Maviyi kırıp geliyorum dedim.
Sizin
adamın adam
Maviyi
yapacağınız işi sikeyim.
Ka
Tamam mı? Ben öldüm. Ben yine öldüm.
Eee, o senin noob'luğun Kaan'cığım.
Lan benim mutluluğumla ne alakası var?
Özürlücü.
Adamları altı kille, bak altı kille ilk ölen kişi ben oldum.
Allah'ım lütfen Kubilay'ı yalvarırım.
Harikasınız.
Allah'ım yalvarırım. Ne olur Kubilay'a akıl ver. Ne olur.
Bu abi bir şey söyleyeceğim.
Ya
Nasıl nasıl kırdırdınız? Nasıl kırdırdınız? Allah aşkına bir anlatsana Kubilay.
Kubilay gel ortaya gidiyoruz.
Orospu, orospu adamın adamın demir kılıcı var orospu.
Gel. Geri gel. Geri gel ortaya gidiyoruz. Gel.
Adam adamın demir kılıcı var orospu. Kaç kere söyleyeceğim? Adamın demir kılıcı var orospu. Adamın demir kılıcı var.
Ulan, ulan adam, adam kırarken saldıracaksın ya.
Lan geber.
Adamın demir kılıcı var orospu.
Geliyor musun?
Adam beni öldürdü öyle kırdı orospu. Adamın demir kılıcı var orospu.
Gebermesin.
Ya ben,
Gebermeseydin. Gebermeseydin. Ne var demir kılıcı var? Ben de
ben bak ben üç kişinin arasına girdim, o şekilde öldüm. Namusumla öldüm.
Diğer Emerald nerede? Biri toplamış buraları.
Ananın
Oğlum diğer Emerald nerede?
Dur Kubilay'ı izleyeceğim.
Burada. Burada. Yakup al kafana atıyorum. Yakup kafana attım.
Neredeymiş ki?
Arkanda şu an.
Ha, yukarıda mıymış?
Hı hı. Bir tane daha at bir tane daha atıyorum.
Dördüncüsü nerede? Heh. Oha yukarıdaymış bu katta.
Bir tane daha attım. Atamamışım galiba onu.
Tamam.
Kürtülay sana bedava pizza getirecekmiş.
Yakup, Yakup yanında, yanında, yanında. Hayır Yakup, öldüremeyeceksin onu.
Evet, evet, evet. Lan nasıl öldürdü beni?
<chuckles>
Neyse Emerald'lar sende. Kubilay kaç bir yere. Senin elinde niye çubuk var?
Ben çubuğla daldım da adama.
Adamı bana itti.
Hayır şaka yaptım.
Zaten kaçıyorum adam.
Kılıçla, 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 kılıçla saldırdım.
Oha.
Oha.
Ha yok adamlar çıkmış oyundan.
Oh, bu çıkmamış.
Kubilay öldü. <laughs>
Hamiş.
Oğlum bir tutmadım maviye ya.
Ya bir tutamadın harbiden Mami, bir tutamadın. Şşt, yeni oyuna bassana.
Bir maviye tutmadım.
Yeni oyuna bassana. Ya yeni oyuna bas.
Kanka. Kubilay basayım mı?
Hamiş.
Ama oynuyor ya.
Abi başlayayım.
Oğlum bir dakika. Oğlum Kubilay Kaan ölmemiş. Kubilay ölmüş ki. Bir dakika ne oluyor?
Kanka ben yaşıyorum mal mısın?
Hayır. Kaan Kubilay'ı izliyor. Ben de diyorum ki.
Beyler.
Şşt bana bak. Başarabilirsin Kubilay. Yeşile git. Yeşile git. Yeşile sarıya yolu var mı? Yok ama. Bana bak. Yeşile git. Ama tam yolu yok. Tam altında adam. Kubilay adam tam altında.
Ya niye konuşuyorsun milletle? Adam altında yeşile git.
Dur dur. Dur dur.
Bak yeşilin tam yolu biraz yolu var. Yeşile git.
Fuck off nigga. Fuck off nigga.
Oğlum sen neredesin? Adam sana yol... Aa düştü aşağı. Direkt yeşile git. Direkt yeşile git. Heh.
Kanka ben ben bir dakika bir şey yazacağım ben bir dakika.
Oradan evet evet oradan. La oğlum ne oldu? Sen bak replay'e basarım. Derhal yeşile gitmezsen replay'e basıyorum.
Tamam tamam. Oğlum adamın tehdide bak. <chuckles> Tamam diyorum.
Heh. Tamam atla oradan. Atla oradan. Hı? Değil. Bilay orası değil geri dön.
Abi bas kağıda.
Baltalar
Buradan gidelim.
Ba kağıda bas, okudum onayladım yap.
elimizde. Nerede?
Sakın düşme sakın düşme. Heh. Tamam yap oradan.
Düşecek şimdi. Şimdi düşecek.
Baltalar elimizde. Uzun ipleri.
Kimse atmıyor sana bomba yürü. Ama maviye dikkat et. Mavi sana gelecek birazdan.
Beyler kelebeği öldüreyim mi? Ne diyorsunuz?
Geliyor.
Çok çok dikkatimi dağıtıyor.
Geliyor. Söyle gelmesin ona. O kalmış.
Kırsana, kırsana.
Ben gerizekalı. İçeriye gir. Al fırını fırını al. Fırını al. Hı. Bak beni dinle. Sana, seni kırdıracağım şeyi. Ee, yatağına bir bakayım.
Hayır.
Yatağında ne var bakayım.
Ben kırmayayım ya.
Endstone, endstone, endstone. Yatak endstone.
Stone var. Beni dinle.
Evet.
Shears ve şey al. Pickaxe'ini al. Fulle. Magic Milk, in,
Pickaxe'ini fulleme, git git altın topla, altın topla. sekiz tane altın
Ya
Magic Milk, Invis, Jump al.
topla ya.
Magic Milk, Invis, Jump.
Hayır, sadece sadece bir tane şey al.
yedi tane.
T N T.
Ha, ha ya öyle olmuyor oğlum. Kubilay'da o kadar beyin yok.
Abi başlayayım. Kubilay'ın beynini sikeyim o zaman. Değiştir o zaman oyunu. Kubilay bu kadar.
Aldın mı Kubilay? Aldın mı?
Kubilay base'leri bomboş ama şey geliyorlar ortadan.
Dur oğlum.
Ya geliyor adam. İkisi birden geliyor. Mal mısın? Ne oluyor lan? Aa biri bomba attı ona. Şş bana bak. Aldın mı?
Dur dur alamadım bir dakika.
Ben Blue'ya bakıyorum.
Şş bana bak. Magic Milk, Invis, Jump. Bir de e, nedir adı şey Shears. Yani makas.
Makas.
Bir de pickaxe'ini fulle. Ya da işte ne kadar oluyorsa.
Elmas set olmuş vardı adam.
Hemen içme. Hemen içme.
İçmeyeceğim zaten şey yapıyorum.
Hı, tamam şimdi iki tane base'de Magic Milk'e girdiğinde zaten seni görmeyecekler bile. E, ortadan gireceksin ama unutma. Ortaya git. Ben sana söyleyeceğim nerede değil.
Dur bir dakika altı tane şey lazım. Gold lazım dur.
Biri bizim... Yok burası mavinin base'i mi? Neyse işte. Tam aa biri daha çıktı. Tek kişi kaldı base'de.
Kimse sana ok atmıyor, git.
Hı?
Oğlum kimse izlemiyor seni.
Dur bir dakika dur. Alttan şey lazım işte.
Kanka fullemene gerek yok, o kadar değil ya.
Pickaxe'im.
Hiçbiri base'de bile değil şu an. Gel.
Hmm.
Dön çabuk git. Tek invizle bile gidersin. Ama Magic Milk'i içmeyi unutma. Aa, biri öldü. Neyse sıkıntı değil.
Diğeri de öldü.
Öldürürsün onu.
İkinci de öldü.
İkinci ölmedi daha.
Öldü. Öldü öldü. Siz, sen ölmüş gibi davran.
Var.
Oğlum tek kişi base'de, salak saçma konuşma. Ha şimdi öldü.
Çabuk Kubilay. Ortaya gitme sakın.
Oğlum,
Sakın ortaya gitme.
oğlum nereden gideceğim?
Golem var. Golem var.
Dur dur saklan saklan önüne şimdilik. Bekle orada. Golem seni görmez, uzakta golem. Ee, bak bir dakika, biri çıktı. Tam ikincisi çıkıyor Kubilay. E, jump'ı iç önce. Jump'ı iç önce.
Ağaca çık, oradan git.
Invis'i iç. Invis'i iç.
Tamam, zıplaya zıplaya git şimdi. Ağaçtan.
Elindekini bırak ama. Süt iç. İç sütü. Git.
Sütü iç yolda.
Evet. İçti mi sütü?
Hadi koş. Şimdi koş.
Gir. Kimse yok zaten base'de, gir. Hayır biri var.
Bir var, bir var. Bir var.
Bakmıyor, bakmıyor. Tamam gidiyor zaten.
Onu öldür bence. Öldür.
Oğlum nereye gidiyor? Öldürme öldürme, önce kır. Haberi bile yok çünkü.
Sesini duydu, çabuk.
Görmedi hâlâ. Tamam. Heh, öldür.
Elini boşalt. Tamam, görünmezliğin gitti.
Öldürürsün onu.
Helalsin.
Öldürmen lazım. Tamam, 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 tamam. Altın elma al. Canını fulle.
Geliyor, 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 geliyor.
Sarılar geliyor.
Sarı geliyor.
Bomba atarsın gelirken. Bakayım dönecek.
Çabuk.
Tamam neyse. Ee, aa biri öldü lan. Kubilay öldürmüş. Koş. Geliyor.
İki.
Aa.
Tamam gel.
Tam gi- gidiş yönünü kapattın zaten. Ya seninle versus atacak. Ay, dönüş yolunu tekrar patlat.
Helal. Bir tane daha.
Dü- Az daha düşüyordu. Bir tane daha.
Bir tane daha.
Nasıl düşmüyor? Yok oğlum.
Çubuk, çubuk, çubukla saldır. Çubukla saldır.
Düşme düşme düşme. Aa nasıl?
Aa, nasıl ya?
Oğlum sıfır canı var ya. Oha! Mavi beleşe Mavi beleşe kazandı.
Yanarak öldü. Yanarak öldü.
Neyse.
Ya Kaan seni ben kafanı sikeyim ya.
Bizim herkese çıksın. Hayır yirmi seviyeymiş. Yine de söyle.
Kaan.